Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben İmam, ben Müslüman çocuk. Bugün tırımız var. Bugün size manyak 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 hareketler yapacağız arkadaşlar bu tırla. İlk önce tırımızın markası belli değil, bilmiyorum. Evet, tırımızın markası belirlendi şimdi. Renault tırı arkadaşlar, Renault. Şimdi oyunumuza başlıyoruz. Ve tırımızın birinci özelliği. Tırımızın sağ sol yaparak devrilmemesi ve dans etmesi. Bu tır dans ediyor arkadaşlar. Şimdi size göstereceğim. İnşallah olursa. Başlayalım. Evet arkadaşlar, böyle dans ediyor. Bakın. Şöyle de böyle göstermeyeyim. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Arkadaşlar böyle dans ediyor. Dans eden bir tır. Dünyanın en tatlı tırı arkadaşlar. Böyle arkadaşlar, bakın dans ediyor. Nasıl, neden yaptığını bilmiyorum. Böyle sağ sol yapınca böyle dans ediyor arkadaşlar. Dans eden bir tır. Lay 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 lay. Aa, devrildi arkadaşlar. Tırımızın özelliği böyle arkadaşlar. Evet arkadaşlar, tırımızı yine yapayım. Arkadaşlar bir oyuna bir buraya, bir oraya bir buraya her zaman zıplıyor arkadaşlar. Dünyanın en güzel tırı diyebiliriz arkadaşlar. Çok eğlenceli bir tıra benziyor arkadaşlar. Hem de çok şirin bir tır arkadaşlar. Sağ sol, sağ sol. Lay.
Nasıl olur ya?
Bulut moduna getirelim. Patinaj kaydırması böyle. Böyle arkadaşlar, çok güzel hareketler yapıyor arkadaşlar bu tır. Böyle arkadan gösterdiğimiz zaman da böyle. Evet arkadaşlar, bu tırımızın özelliği bitti. Şimdi çıkalım. Ayrılalım. Şimdi bizim yeni, şimdi reklam oldu arkadaşlar. Bekleyin biraz. Arkadaşlar şimdilik de size bir reklam gösteriyorum. Böyle bir oyunu var arkadaşlar. Böyle çıkabilirsiniz. Bu oyunun adını bilmiyorum. Yani yüklemenizi de tavsiye ederim arkadaşlar. Şimdi oyunumuza dönelim. Evet, oyunumuza dönüyoruz. Ay.
Evet arkadaşlar, benim arabam. Şimdi biraz çalışacağız arkadaşlar. Evet. Ve arabamız şöyle bir şey. Güzel bir araba. Çok adı Lamborghini zaten. Herkes biliyordur umarım. Ama kaza yaptım. Freni yok asla. Fren diye bir şey yok bu arabada. Çok hızlı bir araba ama fren diye bir şey yok. Güvenli bir araba değil arkadaşlar. Yani biz Tofaş'ımıza şükredelim arkadaşlar. Yani Tofaş'ı da seviyorum da bunları da severim. Hepsi benim canlarımdır. Bütün arabaları çok severim. Tofaş'ı biraz daha çok severim ama yine de bunları da insanlık halimizle bunları çok severim. Ama bu araba çok hızlı arkadaşlar. Acayip hızlı. Ah, çarptım. Alo.